Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber pekiştirme 10 testinin çözümünü gerçekleştireceğiz ve ilk testimizin ilk sorusuyla hemen başlayalım. Diyor ki glikoz miktarı ile ilgili bir grafik vermiş bize ve bu değişimlerle ilgili faktörlerden hangileri etkili değildir? Bakın şu an şurada glikoz miktarı normalin üzerine çıkmış. Normalin üzerine çıktığı yerde hangi hormon salgılanacaktır? İnsülin hormonu salgılanacaktır ki kan şekeri ne yapsın? Düşsün diye. Şurasına 1 diyelim, 1 numaralı yer. Hemen şu an şu taradığım yerde 2 numaralı yer olsun. Orada glikoz normalin altına düşmüş bakın. 2 numaralı yerde de arkadaşlar glikagon dediğimiz hormon salgılanır ve kan şekeri tekrardan artar ya da kortizol salgılanır, kan şekeri artar ya da adrenalin salgılanır, kan şekeri artar. Diyor ki pankreasın glikagon salgısını azaltması. Pankreas niye glikagon salgısını azaltsın? 2 numaralı kısımda gerek. Pankreasın insülin salgısını azaltması niye azaltsın arkadaşlar? Şurada azaltır. 2 numaralı kısımda azaltır. Ve burada ne gerçekleşecektir artık? Glikagon artışı gerçekleşecektir. Hipofizin oksitosin salgısını azaltması. Burada oksitosinle ilgili herhangi bir şey ya da herhangi bir yorum yapılamaz. Ama glikagon nerede azaltılır? Bakın 1 numaralı kısımda azaltılır. İnsülin nerede azaltılır? 2 numaralı kısımda azaltılır. Böylelikle cevabımız 3. öncül yani E seçeneği olacaktır. STH ki büyüme hormonu ve testosteron hormonunun işlevlerinden hangileri ortaktır? Tabii ki de büyüme işleviyle spermlerle ilgilenen testosterondur. Kas ve kemik gelişimiyle arkadaşlar hem STH ilgilenmektedir hem de testosteron. Protein sentezini yine her ikisi de artırmaktadır. Bu yüzden cevabımız D seçeneği olacaktır. Geldim 3. soruma. Aşağıda verilen hastalıklardan hangisi bir hormonun normalden fazla salgılanması sonucu ortaya çıkar? Fazla salgılanma sonucu ortaya çıkan böbrek taşıdır arkadaşlar. Neden böbrek taşıdır? Çünkü hormon salgılandığında kalsiyum oranı kanda artar. Otomatikmen emilim de artacağı için böbreklerde fazladan kalacaktır ki bunu sağlayan da arkadaşlar parathormondur. Yani cevabımız D seçeneği olacaktır. Yukarıdaki şekilde adrenal korteksten salgılanan Y hormonunun geri besleme mekanizması verilmiştir. Buna göre hangileri kesinlikle doğru değildir? Bir kere X hipofizdir. Karma bir bezdir demiş. X hipofiz olduğu kısımda sıkıntı yok ama kesinlikle karma bez diyemeyiz. Y kortizol hormonu olabilir mi? Evet, Y kortizol olabilir. Aldosteron olabilir ya da diğer direkt eşeysel bezler olabilir ama kesin işte ne bileyim aldosteron olma ihtimali orada içinde kesin değildir.
Y'nin kanda artışı ACTH salgısını azaltır. Evet, geri bildirim yapacağı için kesin olan cevap net bir şekilde C seçeneğidir. Beşinci sorumla devam ediyorum. Bakın kan damarından kalsiyum kemiğe geçmiş. O zaman M hormonu kandan kemiğe kalsiyum geçişini sağlayan hormon kalsitonin hormonudur arkadaşlar. Geldim bakın N hormonu kemikten kana kalsiyum geçirmiş. O zaman bu hormon da parat hormondur arkadaş. Devam ediyorum. Buna göre demiş hangileri doğrudur? N ve M hormonları antagonist çalışan ve aynı bezden salgılanırlar. Antagonist kısmına bakın artı koydum ama aynı bezden değil. Kalsitonin tiroid bezinden, parathormon ise paratiroid bezinden salgılanmaktadır. Yani bir gitti. M ve N ve M hormonlarının kontrolü hipofiz bezinden salgılanan TSH sağlar. Hayır. TSH'ın kontrolünü sağladığı tek hormon tiroksin hormonudur. İkinci öncül de gitti. N hormonunun fazla salgılanması kemik erimesine yol açar. Evet, çünkü N dediğimiz hormon sürekli kemikten kalsiyumun çıkışını sağlayacak. Bir süre sonra kemikte yumuşamalar başlayacaktır. N ve M hormonlarının kandaki kalsiyum miktarının yanı sıra D vitamini üzerinde de etkisi vardır. D vitamini üzerinde etkisi N hormonu yani parathormonda vardır. Dördüncü öncüle gitti. Cevap yalnızca 3 yani B seçeneğidir arkadaşlar. Altıncı sorumla devam ediyorum. Aşağıda hipofiz bezinden salgılanan bazı hormonlar ve işlevleri verilmiştir. Bu hormonlar ve işlevleri eşleştirilecek olursa aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakın FSH'ı folikül hücreyle eşleştirebiliriz. Yani A3. LH'ı arkadaşlar kimle eşleştirebiliriz? Ovulasyonla eşleştirebiliriz. Yani B1 olacak. Prolaktinde süt bezlerinin gelişmesi. Yani C2 olacak arkadaşlar. C'nin 2 olduğu seçenekler B1 ve A3, cevabımız B seçeneği olacak. 7. sorumla devam ediyorum. Endokrin bezlerden hormon salgısının düzenlenmesinde hangileri etkilidir? Kandaki çeşitli maddelerin miktarının artması veya azalması. Evet, etkilidir arkadaşlar. Mesela şekerin artması bile azalması bile hormon salgılanmasına nedendir. Çevre değişikliğin organizmayı etkilemesi, işte hava değişikliğine uğradım diye bir cümle var ya, işte ne bileyim, bu bile buna örnektir arkadaşlar. Kandaki hormon miktarına göre endokrin bezlerin birbirini etkilemesi. Mesela tiroksin hormonunun tiroid bezinden salgılanması, tiroksinin gidip hipofiz bezini uyarması mesela birbirine etkilemesine örnektir. Sinir sisteminin endokrin bezleri etkilemesi de diğer önemli olan olaylardan bir tanesidir. Bütün öncülerim doğru olduğu için cevabım E seçeneğidir. Adrenal bezlerden salgılanan kortizol, glikokortikoid hormonu için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Adrenal bezin kabuk kısmından salgılanan steroid yapılı bir hormondur. Steroid yapılı hormon olduğu kısmı doğrudur arkadaşlar. İlaç olarak uzun süreli kullanımı bağışıklık sistemini baskılar, doğru.
Uzun süreli açlık durumunda protein ve yağlardan glikoz oluşumunu sağlar ve böylece de arkadaşlar kan şekerini arttırır. Uzun süreli kortizol kullanımı enfeksiyonlara neden olabilir. Kortizol salgısının artışı kandaki azotlu madde miktarını azaltmaz, aksine artırır. Yanlış olanı sorduğu için cevabımız E seçeneğidir. Neden azotlu madde miktarını arttırır? Çünkü proteini neye çeviriyor dedik biz? Proteini glikoza çeviriyor. Otomatikman glikozun yapısında azot olmayacağına göre azot ne yapacaktır? Dışarı atılacaktır. Yani cevabımız E seçeneğidir. 9. sorumla devam ediyorum. Hipofiz bezi ile ilgili olarak aşağıdaki açıklamalardan hangisi doğru değildir? Böbrek üstü bezi, tiroid bezi ve eşeysel bezlerin çalışmasını kontrol eder. Doğru. Salgıladığı hormonlarla homeostaziyi sağlar. Bu da doğru. Hipotalamustan salgılanan RF kan yoluyla taşınarak hipofiz bezini uyarır. Hipofiz bezi de yapması gereken görevi yerine getirir. Ön lob epitel hücrelerden, arka lob sinir hücrelerden oluşur. Doğru. Hipofiz bezi arka beynin parçasıdır. Hayır, hipofiz bezi arka ya da ön beynin parçası olarak görülmemektedir. Bir bezdir arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği olacaktır. 10. sorumla devam ediyorum arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde kalsiyum seviyesinin paratiroid bezi tarafından nasıl kontrol edildiği gösterilmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesin olarak söylenemez? Parathormon normalden fazla salgılanması kemiklerde zayıflamaya neden olur mu? Evet, neden olur. Neden? Çünkü kemikten sürekli kalsiyum gittikçe kemik yumuşamaya başlayacaktır. Parathormon normalden az olması durumunda kasların kalsiyum ihtiyacı giderilemez. Kasların kalsiyum ihtiyacı giderilemez çünkü kemikten bir çıkış olmayacaktır. Parathormonun artışı böbreklerde kalsiyum birikimi ve böbrek taşına neden olacaktır. Kanda kalsiyum miktarının arttırılması sadece parathormon etkilidir. Kanda kalsiyum miktarının arttırılmasında sadece evet parathormon etkilidir diye herhangi bir şey söyleyemeyiz. Cevap D seçeneği. Kandaki kalsiyum miktarının azaltılması paratiroid bezinin uyarılmasına ve böylelikle kemikten kana kalsiyum geçişini sağlayacaktır. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, böylece pekiştirme 10'un da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Pekiştirme 11'de görüşmek üzere. Hoşçakalın, çapla kalın.